Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber uzun bir aradan sonra Happy Chick Emulator ile karşınızdayım. Happy Chick Emulator'ü PSP, Nintendo DS, Game Boy Color, Game Boy Advance gibi birçok platformdaki, konsol platformundaki oyunları oynamanızı sağlar. Peki bu uygulamaya nasıl erişebilirim? Çok basit. Hemen Google Play Store'a giriyoruz ve Happy Chick Emulator diye aratıyoruz. Ben sizden önce indirdim. İki tane de oyun kurdum ama denemedim. Emülasyon performansını birlikte göreceğiz. Bu emülatörün bana göre en büyük artısı tüm oyunlara sadece bir arama kadar uzaklıkta olmanız. Hemen uygulamaya giriyoruz. Uygulamanın arayüzü bu şekilde. 3 tane kategori var zaten. Buradan oyunları görüyorsunuz. Çince oyunlar da var. Çünkü eski versiyonu Çince'ydi Happy Chick Emulator'ın. Ayrıyeten de zaten sadece internet üzerinden indirebiliyordunuz. Ben Mario'yu indirmiştim. Nintendo 64 bit üzerinde oynanıyordu. Sizlerle beraber bunu deneyeceğim. Ayrıca de PSP için de Ghost of Sparta'yı, yani God of War'u deneyeceğiz. Emülasyon performansını merak ediyorum. Hazırsanız Super Mario 64 ile başlayalım. Evet arkadaşlar, Super Mario 64 bu şekilde. Sizlerle beraber ilk defa oynuyorum. Yani tabii ki biraz geçmek için tabii ki ilerledim. Sizlerle beraber sadece oynamakla kalmayıp emülasyon yeteneklerini de görmek istiyorum. Çünkü birçok emülatör hala başarısız. Özellikle Daemon PS2 bu konuda en başarısız örneklerden birisi bana göre. Bu arada ben bu oyunu OnePlus 9 Pro'da test ediyorum ama ilerleyen zamanlarda daha düşük telefonlarla da, yani düşük teknik özelliklere sahip telefonlarla da inceleyebilirim tabii ki beğenirseniz. Şöyle bir gezinelim etrafta. Görüntünün bol olduğu, yani emülasyonun zorlanabileceği yerleri görmek istiyorum. Renklerin fazla olduğu. Evet, geziniyorum şu anda. Evet, bir kapıdan geçtik. Nintendo 64 bit için gayet yeterli ve güzel bir oyun. Zaten Super Mario Bros'la büyümüştük. Birçok kişi de zaten Atari'lerinde aşina olduğu bir isim Mario.
Evet, şöyle resmin içinden geçtik. Birazcık da şuradan hemen ayarlarına bakalım. Emülasyondaki farklı ayarları var mı? Screen size diye bir bölüm var. 4/3 olarak belirlenmiş. Çözünürlük artıyor fakat en boy oranını arttıracak herhangi bir şey yok sanırım. Dynamic Recompiler bölümünü bilmiyorum. Farklı bir ayarı olabilir. Yani belki oyununuzun ayarlarını bozacak, belki de optimizasyonunu bozacak bir şey olabilir. Fazla denemenizi, kurcalamanızı bu konuda tavsiye etmem. Çünkü Nintendo 64 bit emülatörü üzerinden sanırım ayarlar var. Arkadaşlar, dediğim gibi Nintendo 64 bit versiyonu için indirmiştim. Birlikte bu oyunu test ettik ve gayet de oynanabilir olduğunu gördük. Bir sıkıntı yok. İsterseniz bir sonraki oyunumuza geçelim. Şu anda God of War oynuyoruz. Ben birazcık ilerledim. Hikaye bölümünü geçtim. Bu oyun biliyorsunuz ki Ghost of Sparta. Eski bir oyun, 2010 yapımlı bir oyun sanırsam. Gayet ilgi gören bir oyundu zamanında. psp üzerinden oynayabiliyordunuz. Bu bir psp oyunu. Öncesinde ayarlara bakalım. Şuradan eğer kasma olursa JIT'te olur sizinkisi muhtemelen. Siz Interpreter diye okunuyor sanırım. O ayarı seçerseniz birazcık daha optimizasyonu düzelecektir. Resolution tabii ki bu size bağlı. Telefonunuzun çözünürlüğüne bağlı bir durum. Fazla yapıp da zorlamayın bence. Ben OnePlus 9 Pro'da oynadığım için bu şekilde ayarladım. Texture Scaling Level'da hatırladığım kadarıyla birazcık seste kaymalar olabiliyor. Texture Scaling'i tavsiye etmem. Şöyle sandığımızı açalım. Şöyle birazcık gezineyim. FPS'si sanırım 45 ile 50 arasında. Yani gerçekten oynanabilirlik seviyesi yüksek. Yani kasma donma görüyorsunuz bir yaşanmıyor. Ama tabii ki ben yüksek işlemciye sahibim. Yani birazcık daha bu emülatörü kullanabilecek işlemciye sahibim. Ama Snapdragon 835'te ve 845'te de çalışacağını düşünüyorum. Yani rahat bir şekilde.
Evet, şu vuruş gerçekten çok güzel oluyor. Evet. Bu oyunu da daha önceden PSP ve ppsspp üzerinden bitirmiştim. Gayet zevkli ve güzel. Evet, birazcık daha ilerledikten sonra videomuzun sonuna geleceğiz bu arada. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olabilir, videolarımı takip edebilirsiniz. Tabii ki zil butonuna basarak. Birazcık tuşlar küçük olduğu için istediğim şeyleri tabii ki arada yapamıyorum. Amaç zaten iyi oynamak değil. Şu örümceği de öldürdüm mü? Tamamdır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz ve devamı için tekrar söylüyorum, kanalıma abone olabilir ve zil butonuna basıp videolarımı takip edebilirsiniz. İlerleyen zamanlarda Skyline emülatörü de çekmek istiyorum. O emülatörde de sizlere Nintendo Switch oyunlarını nasıl oynayabileceğinizi anlatacağım. Bir emülatör daha var. Onu da ilerleyen zamanlarda takip ettiğiniz sürece göreceksiniz. O da güzel bir emülatör. Hatta onu daha çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Bu videoların devamı için kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Pray that you'll be dead to me.